Benim için hiç kimseye yemek yemem. Mevlütte, düğünde, tombulda, bayramda hiç kimseye yemem.
Mevlüt'e geldik. Bunlar dayımın erikleri.
Niye? Uyum kötü, yemem.
E onlar da güzel yapıyorlar.
Olsun ya, herkesin eli değmiş şey.
Size çekiyorum.
Korona geçti üç sene önceden. E, soluk soluğa şu maske taktım da kızım. Soluk soluğa şu hastalan beri yazdım.
Vallahi öldürmeyen Allah öldürmez.
Ümran maskeyle git.
Bir şey
Ben de.
Olsun, öldürmesin, ben
olmaz, bir şey korona bitti.
Allah korusun.
ne ili soluğunu dinleyeyim.
Yengeyi tanışmadın.
Doğru söylüyorsun.
Maskeyle durdum camide, ben ne ili
Tak sen maskeyi.
Ha.
soluğuyla durayım.
İyi yapıyor.
Harun eşiği.
Bir sürü insan var.
Ya yenge dedim.
Ha, öldürmeyen Allah ölmez.
Aha, dedim ya merhaba.
Eskiden bu bahçe full ekiliyordu.
Nazmaka yaşamıyor bak bir Nazmaka yaşamıyor öyle yaş.
Dedim ama
Kıyma ben yok edeceksin bana ne?
gel Faruk abinin önüne gidelim gel.
Bana ne?
Biz biraz misafir olarak geldik. Bizim ev yok, ne yapalım?
Gel.
Ya, e, gelme. Ben gitmem ki.
Abdullah.
Diyor bak.
Ablan nerede?
E ben e ben gitmem ki kimseye.
Ablan nerede okulda öğretmenlik
Annen nerede?
Gitmem ben misafir alayım.
yaptıydı?
Annen nerede?
Giden git.
Abdullah.
Ne alacak benim ev gider.
Ablan hangi okulda öğretmenlik yaptıydı?
Her gün zin zin gezer mahalleyi öyle.
Annem bir baksın bana.
Burası dayımın evi. Bugün mevlüt var. Yengem mevlüt okutuyor. Yani bu evdeki dayım değil. Diğer dayım.
Dur saçımı ak.
Ay herkes senin gibi güzel olsun.
Ya ak saçım be.
Sen
Kaç yaşındayım biliyor musun? yetmiş üç.
maşallah, Allah sağlıklı ömür versin.
Daha iyi yaşın daha küçük.
Mehmet'le yaşadım. Ne öyle diyorlar da nazar oluyor bana.
Mehmet gideli kaç
Maşallah subhanallah dedim ben.
Bak çok bak bir ben çok iş tuttum çok.
Ben öyle dedim. Ve <laughs> ben bilmiyorum diyeyim.
Bak bir benim adamla yirmi altı sene ben çok iş tuttum. İş tutunca işte paslanmıyor. İş tutmasam şişman böyle
Vallahi biz de öyle hala.
Evet, ben de öyle söylüyorum.
göbek çıkarıyor.
Bak ben ameliyat oldum. Herkes bana diyor ki dur. Ama ben durursam iş yapamam.
Bak bir. Ha bunu anasına şişmanlıyor. Ben öyle şişmanlamak için ekmeği de az yerim.
Yengem duymasın şimdi.
İşi de çok tutarım.
Durmasın evet anca de.
İşi de çok tutarım. İşi çok tutarım.
<laughs> Maşallah sana.
Değil mi? İşi severim.
Allah sağlıklı ömür versin.
Boyuna orana ot biçiyorsun. Öyle şişmanlanır mı?
Ablam şuna bitti mi orada, yıkandı mı ki?
Şişmanlanmaz.
Zeynep Hanım.
Şey, e, kütüphanenin nerede olduğunu dayanamadım.
Hadi gel. Almira ile kütüphaneye geldik. Hem elimizde okuduğumuz kitapları getirdik.
Ve şöyle okuduğum kitapların bazı okuduğum kitapların bazılarını kütüphaneye bağış olarak getiriyoruz.
Evet. Evet.
Ama orada çok sessiz olmamız lazım.
Evet.
Hayatımda hiç kütüphaneye gitmeye gittim.
Bu şey değil mi baba? Ihlamura benziyor aynı.
Aa evet.
Açabilir misin kapıyı? Hadi gel.
Aa kelebek.
Bak kütüphane.
Kütüphane bile yazıyorlar.
Tabii ki nasıl bilecek insanlar?
Doğru. Biraz
Kütüphanemiz burası.
hiç girmedim. Ben kütüphaneye de gitmedim aslında İstanbul'da bile.
Evet, kısmet buradaymış.
Gitmek istiyordum da kısmet olmadı.
Hadi geç. Almira kısa hikayeler okudu ama bu bölümden, ilkokul bölümünden kitap alacak ve okuyup getirecek. Çocukların etkinlik yaptığı zaman buraya geliriz Almira. Sen de etkinlik yaparsın, olur mu?
Annem şimdi domatesleri bağlıyor.
Evet, kütüphaneden geldik. Biraz bir şeyler atıştırdık.
Evet.
Böyle şu an aslında tam vakti değil bahçeye inmek için. Ama bu domatesleri bir ziyaret edeyim dedim. Ne yapıyorlar diye.
Bakın.
Bak.
Durun bir dakika.
Şöyle yapayım. Heh. Burada sıkışıp kalmasın ipin yanında. Bu sene ona dikkat etmeyi düşünüyorum. Hı. Domateslerimiz var mı? İşte evet, domateslerimiz var. Maşallah. Şunu da biraz sıkılayabilirim Almira da. Bak bunu bağlamamışım, gördün mü? Bu tekte duruyor. Bunun buradan şurayı koparalım ki gücünü almasın domatesin. Bak bu arada da domates var. Şurada. Ne kadar çok ektim ya yine.
Hani? Ben neden görmüyorum?
Bak şurada da var. Gördün?
Görmedim.
Şurada bak. Şurada şurada. Bak bak burada.
Hani?
Şurada bak. İşte bu.
O mu?
Evet o.
Güzeller.
Şimdi şununla ikisini.
Size bir şey göstereyim. Bakın şurada arkadaşımız var. Şurada da bir tane arkadaşımız var.
Evet, bunu da bağladık. Aslında Almira ben bunları yeni bağladım aşağıdan. Bunlar biraz yine yayılmış. Bunlar yine bağlanacak. Bunları akşama yine bağlamamız gerekiyor.
Kalkayım. Şöyle. Size aralardan da göstereyim.
Mısırları. Domateslerimiz şu an evet bu durumda.
Çok güzel. Ben çok beğeniyorum. Domatesleri.
Bakın o küçücük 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 fideler. Maşallah subhanallah. Rabbim nasip ederse
Evet, domatesleri ben çok seviyorum.
yetişecek domates verecekler inşallah. Böyle büyüdüler. Şöyle aşağıdan tuttuğumda belki daha net görürsünüz ne kadar büyüdüklerini. Şunlar da benim ekmiş olduğum e, fidelerden yetiştirdiğimiz domateslerden.
Domatesler.
Burası da şunun ilk sırası.
Evet.
Şunlar e, satın aldıklarımız ve e, sağ taraftakiler satın aldıklarımız, sol taraftakiler bizim fidelerden.
<laughs>
Ben iki türü de ektim. Burada da öyle. Bakar mısınız? Şöyle. Bunlar tekrar bağlanmak istiyor. Çok korkmuştum bu sene domatesleri yetiştiremeyeceğim diye.
Çok güzeller.
Ama inanın çok uğraştım. Bakın altlarında hiç ot yok. Sürekli otlarını temizliyorum. Onları sürekli çapalıyorum. Sürekli budamam gereken yerlerini buduyorum. Burada biberler biraz daha geç yetişiyor. Yani domateslere göre. Soğuk olduğu için burası.
Anne.
Efendim.
Domatesleri kendilerini yiyorlar.
Niye domates kendi yesin Almira?
Bilmem. Lezzetli olduğu için ben kendim mesela yerdim domates oldu.
Oldu. <laughs> Domates olsun. Nasıl yesin domates kendini?
Yani dibimde kıpkırmızı bir domates var.
Şş.
Hiç kimseden görünmeden ağzıma atardım. Hayır, o anlamda değil.
Hmm.
Domates olsa.
Hmm, domates olsaydı. Sen yiyorsun zaten onları.
Yani.
Biberler çiçekte, patlıcanlar da burada çok geç oluyor. Bakalım, ben bu sene bu tarafa ektim. Yani duvardan belki sıcaklık alırlar da olurlar diye bu tarafa ektim. Evet, domatesler iyi gibi. Bakalım hava şartlarına bağlı tabii. Nasıl geçecek, nasıl olacak havalar. Fasulyeleri kaçıncı ekişim? Bilmiyorum. Sürekli fasulye ekiyorum. Bu dört mü oldu? Beşinci mi oldu? Yani ekiyorum. Aralarda çıkmayanların yerine bir daha ekiyorum. Aralarda çıkmayanların yerine bir daha ekiyorum. O yüzden büyüklü küçüklü büyüklü küçüklü. Şöyle mesela bakın. Şöyle büyüklü küçüklü. Bakın aralardan daha yeni çıkanlar var. Nedense böyle bu sene hastalık mı var bu fasulyelerde? Ne var anlamadım, böyle bir garip garip çıkıyorlar. Böyle bakın. Bazıları büyük, bazıları küçük, bazıları topraktan daha yeni çıkıyorlar. Onları da göstereyim. Bakın bunları yeni ektim. Şu şunlar var ya, bakın topraktan yeni çıkanlar. Onları daha yeni ektim. Bakın böyle böyle oluyor. Niye bilmiyorum. Böyle çıkıyor. Şu şekilde yerdeki gibi kalıyor.
Evet.
Ve ben bunları ne yapıyorum?
Ne yap?
Böyle söküyorum.
Evet, ben de sökeyim mi?
Uğraşma, şimdi gideceğiz.
Ne yapayım mı?
Gideceğiz anneciğim. Al tamam, onu al. Ama dikkat et, ben yanlarına fasulye ektiğim için bakın tam olsun.
Kökünden söktüm. Kökünden söktüm.
Bakın bu yeni ektiklerim çıkanlar, bunları böyle kopartıyorum.
Ne bu?
Çünkü bunlar belli bir şey olmayacak bunlardan.
Bunlar o zaman çık. Ben de.
Aslında bakın köklenmiş de.
Benimki de var.
Ama olmuyor. Niye olmuyor bilmiyorum.
Bu.
Bunlar ilk ektiklerimden kalanlar. Yani değişik değişik fasulye var. Aslında ne ektim? Ayşe fasulyesiyle Karadeniz fasulyesi ektim. Ama iki ayrı yerden aldım. Yani o yüzden şu ilk ektiğim sıra sarmaya başladı. Buradakiler Almira'nın ektiği fasulyeler. İlerle Almira.
Bunlar arkadaşlar.
Aferin sana.
Bunlar benim ektiğim fasulyeler.
Evet. Almira ektiği için. Almira aslında bu tarafı da sen ektin. Hatırlıyorsun değil mi? Bu tarafı da sen ektin. Ben sadece yerlerini açtım, sen koydun. Ama orası da öyle. Burası oldu ama. Burada hiçbir problem yok.
Demek ben bunu daha çok sevgiyle yapmışım.
Bu fasulyelerde yok. Öyle mi diyorsun? <laughs> Sevgi şart.
Demek ki öyleyim.
<laughs> Dikkat et. Bak bu düşersin kafana, kafana gelir Almira. Zarar verir kafana. Al onu anneciğim, kenara koy. Hadi bebeğim. Patates çiçekleri. Patateslerde de şey çok fazla oluyor. Patates böceği çok fazla oluyor.
Adı üstünde patates patates.
Bakın.
Böceği de o patates orada.
Çiçeğinin güzelliği. Rabbim verdiği güzel nimetler. Bu arada yine ortalığı dağıttık böyle. Oturduk burada biraz.
Arkadaşlar asıl burada kitap okunur. Başka bir yerde okunmaz.
Evet.
Anne ben şu anlık buraya koyuyorum bunları.
Güllerimde böcekler var. Buna şey yapacaktım. Bu neydi? Arap sabunuyla bir kür yapacaktım. Ama dedim ki en iyisi budamak.
Anne Arap sabunu Arapların kullandığı sabun mu?
Burada görüldüğü gibi. Bismillah. Hayır, ismi öyle. Niye Arapların kullandığı sabun olsun? Bunu atacağım.
Bilmem.
Buraya dikkat et, gelme. Dikenleri var çünkü. Şöyle koyayım ben bunu. Bunu atacağım.
Dikenim vardır benim.
Evet, bunlar güller.
Öyle ben.
Güllerin de şöyle açanı, açmayanı. Bakın bunların üzerinde de bir şeyler var ama kıyamıyorum ben bunlara da üzülüyorum. Ölecekler bir şey sıkarsak. Güller de zarar görecek. Ama alıp mecbur yapacağız doğal bir şeyler. E bu nasıl oldu? Yanlış kestim sandım. Evet. Amiracığım bakar mısın güllere?
Ben aslında onlardan Frenk üzümlerini yıkıyor.
Frenk üzümlerini yıkıyorum. Ama elimle şeyi kopardım. Isırgan. Dedim ki küçük bir şey yapmaz. Şu an bu elim tamamen uyuşuk. Yani ve su gördükçe de böyle bir şeyler oluyor. <laughs> Hiç ısırgan <laughs> tuttunuz mu bilmiyorum. Çok fena bir şey. Hemen koş suyu kapat kızım.